Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, ben 35. gün serisine geldim. Ve şu şekilde de göstereyim yine de arkadaşlar. Şöyle. Evet, 35. gün serisine geldim. Ve arkadaşlar ben çekiliş yapmak istiyorum. Ve birinci olana çiftlik setinden vereceğim. Çiftlik hayvan setinden vereceğim. Yani şu şekilde, bu ne ya? Çiftlik hayvan seti ne dersiniz? 108 binlik TL şu şekilde burada var ya arkadaşlar, 108 bin. Evet, bu paketten vereceğim arkadaşlar. Tabi üstlerini veremeyeceğim ama hayvanlarını bedava vereceğim arkadaşlar. Yani isterseniz şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani 108 bin TL harcayacağınıza çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Çok hiç yakışmadı bana ama size yakışır mı bilmiyorum. Size yakışır. Her şey yakışır size. Evet, 108 binlik şeyden vereceğim. İşte paketten. Hatta ekstra inek de vereceğim. O da 45 bin. Boş yere 145 bin TL'niz gitmesin. İşte 145 bin diyorum ya. İşte ne bileyim 153 bin TL'niz gitmesin diye ben böyle bir avantaj yapmak istedim size. Bu sefer kendi petlerimden değil de işte sezonun petlerinden vereceğim. Yani bu şekilde İnşallah kazanırsınız. Çekilişi ne zaman yaparım bilmiyorum. İçim rahat olduğunda, böyle hepiniz yazdığında, hepiniz okey dediğinde artık yapalım. Bir de <laughs> bir tane takipçim mi bilmiyorum ama şey yaptı. Oo, büyük bir şey verdi. Güzel verdi. Ne versem? Takipçimse yani güzel bir şeyler veririz biz. Oo, şimdi işler değişti. Arkadaşlar yeti vereyim. Daha bir şeyler koyacağım. Bir dakika, bir şey diyordu. Ha, kafası yandı cidden. Benim de yandı. Bir şeyler koyacağım. Şu şekilde partici Doğan koyayım. <laughs> Tilki kiti. Arkadaşlar. Videonun konusu değişti. Üzgünüm, Pams arıyorum. Pams sana verebilirim. Bir ara alacağım ben Pams. Arkadaşlar alınmıyor ama ben almayı biliyorum. Onu çekemeyeceğim ama. Arkadaş ekleyeyim yine de ben arkadaşlar. Bulunca zaten veririm ben. Ben yani sözümde durarım ya da sözümde olmasa bile ben yaparım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Uy.